Krup hastalığı tıbbi adıyla laringotrakeobronşit olarak tarif edilebilir. Anatomik bölge olarak ses telleri yani gırtlak, üst hava yolu, trakea dediğimiz üst hava yolu ve bronşların başlangıç bölgesinin kombine bir enfeksiyon halidir. Bu üç bölgeden herhangi biri daha ağırlıklı tutulmuş olabilir. Ama olayın en belirleyici kısmı larynx ya da ses telleri ya da gırtlak diye tarif edebileceğimiz en üst kısmıdır. Hastalığın en önemli parçası ses kısıklığıyla başlayıp havlama gibi metalik sesli, sert bir öksürük ve solunum sıkıntısıdır. Solunum sıkıntısı özellikle nefes alırken ötme şeklinde, çocuk nefesi içine çekerken ötme şeklinde bir nefes alış şeklidir. Özellikle akşam saatlerinde uykudan uyandığında ortaya çıkan ve aileyi ciddi paniğe sevk edebilen bir tablodur. Ama hızlı başlangıçlı olduğu gibi uygun koşullarda hızla da toparlanabilecek bir tablodur. Bu nedenle sakin davranıp ne yapacağımızı iyi bilmek lazımdır. Böyle bir pozisyonda ilk yapılacak şey çocuğu mümkün olduğunca açık havaya çıkarmak, nemli havaya çıkarmak. Eğer açık hava şartları çok soğuksa evde varsa bir soğuk buhar aleti çalıştırmak. Hiçbir şansımız yoksa buzluğu açtığımızda çıkan su buharının, soğuk buharın çocuk tarafından solunmasını sağlamaktır. Bu bebeklerin ve çocukların en tipik özelliği gece bir aciliyetle, panikle evden çıktıklarında yolda hastaneye gelirken bir kısmının iyileşmesidir. Bu yüz güldürücü bir tablodur. Ama iyileşmeyenlerde de hastanede soğuk buhar takviyeleri, tatbikatları veya çok gerektiği durumlarda kortizonlu ilaçlarla solunum yolundaki ödemin giderilmesi hızlıca çocuğun iyileşmesini sağlar.